He, buraya geldim. Hani daha önce düşmediğim bir yer, burayı buldum. Herhalde buradan ilerleteceğim galiba. Eğer yanlış anlamadıysam. En azından uğramadığım yerler galiba buralar. Belki bir farklılık yaratırım yani. Şu en baştaki merdivende ne var? Kafamı karıştırdı. Çık kız. Her yer birbirine aynısı abi. Bu oyunu ilerletmek de zor olacak ya. Daha da yukarısı mı varmış? Çıkalım. Ama burayı da hatırlıyorum sanki ya. Sadece aşağıdaki yoldan geçmemişim ben. Buraya girememiştim. Kapı kilitliydi diye. He. Hatta buradaki canavarı ta şu taraflardan dolaşıp gidip öldürmüştüm. O zaman nereye gideceğim abi? Ne yapacağım? Oyunu ilerletemiyorum ya. He, buralardan geçip gitmiştik yani. Evet. Buralara uğramamışım sanki. Mi? Ya da bu gerzekleri öldürmemişim ya da uğramamışım.
Hmm. Farklı bir yer mi bulduk? Bu ne lan? Eşek kadar bir şey izi, pençeler falan. Sen normal insan mısın kardeş? Hayır oğlum ya. Terbiyeli olmak ha. Kapalı. Kapalı da şuradan zıpla geç işte. <laughs> Bu oyunun en başları lan bura. He. Bayağı oyunun başladığı yere döndüm galiba. Ha. Oyunun başına döndüm. Vay be. Demek ki neymiş? Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer. Aha da burası kürkçü dükkanıymış. Konuş oraya. Böyle mal mal bakıyor. Bu avrat kimdi ya?
Been to the Shu Sanctum yet? Any word?
Ne bileyim ben nereye gittiğimi biliyor muyum ki ben? Bu ne? Bu kim? Hasta biri var içeride.
Young lady, are you infected too?
Size bulaştı.
Since the feathering outbreak in Worship's Rise, many have fallen ill. First, feathers start growing on your arms. Then you lose your mind. Lucky for me, Shang Yanzi brought me to...
Tamam.
Your symptoms are lighter than mine.
Tamam neyse işte.
Best stay here. It's utter chaos out there, especially in Worship's Rise. I don't...
Tamam neyse işte. Evet tamam neyse. Ha, buranın içinde hasta insanlar var ha.
What? The Sanctum priests have fallen ill too.
Aman be. Hastaymış bunlar öyle. Oyunun başına döndüm ama sanki buralara hiç uğramamıştım. Hmm, peki. Ama bu kadar yani. Oyun buradan ilerleyecek değil. Hmm.
Kaydediyorum. Oyunun başındaki yere geldim ve buraya kaydediyorum mecburen. Çünkü nasıl ilerleteceğime yönelik hiçbir fikrim yok bu oyunu. Sonra Souls oyunlarına bozuk arızalı bu ne lan böyle falan deyince insanlar tuhafına gidiyor ama evet, arızalı. Sahte keşiş elbisesi mi? Tuhaf, ne yapacağım ki bunları? Yırtık pırtık bir elbise fistan giydirttim kıza. Buradan buldum aga. Bak bir şunların üstüne başına bak, bir de bizimkine bak. Geri düzgün giydireyim şunu ya. Heh, oldu tamam. Peki canısı. Yani ben nasıl yani ilerleteceğim şimdi bu oyunu? Hmm. Bunları canlı koduma göre herhalde buradan geçemişim. Hmm.
Still wandering out there, huh? You must have a death wish. Another unfortunate soul. If you wish to live, try your luck at the Reverend Temple outside. The temple's run by an old Taoist. He's a good soul.
Evet tamam ondan.
Might even take you in if you're lucky. Better hurry though. Stay out too long and you'll lose more than just your health.
Tapınağa git diyor, oraya şey yap diyor. Sığın diyor, etrafta gezinme falan filan. Hmm, buradan geçmiştik ya. O ne oğlum? Ne var lan orada? Şu salaklar mı? Hmm. Burası beni nereye götürür? Hiçbir yere.
Şu aşağıdan yukarı çıkmalı merdiven varmış. Tamam. Evin içine düştüm. Doruk. Buradan geçmedim mi acaba ya? Hı. Buralara uğramamış olabilirim. Bir bakayım hele buradan ne, ne oluyor? Yo, buraya. Burayı hatırlıyorum ya. İri bir hatun vardı. Hatta onu burada bulmuştum. Dur dur bu. Orası. Burası. Yukarı doğru bir yol bulmalıyım hatta, değil mi? Buradan çıkılmıyor. Ama nasıl? Nereden?
Hmm. Ne oluyor lan? Hmm, buraya uğramayıp gözden kaçırmış ama hiçbir şey de yokmuş yani. Hmm, öylesine bir yermiş. Hmm. <coughs> Şuradan aşağı düşmüştüm geçen defa. Hmm. Cidden bir bok anlamadım aga. Aha, aşağı düştüm. Neyse. Bir bok anlamadım cidden ya. Nasıl ilerleteceğim oğlum bu arada? Şu mallar gülüyor. Ondan oraya çıkamıyoruz. Nasıl gidilir oraya ki yani? Buranın kapıları kapalı mı?
Burası kapalı değil mi?
Better hurry though, stay out too long.
He tamam he ondan. Ah bir merdiven. Hmm. İşte bu yüzden Souls benzeri oyunları alıyorsunuz arkadaşlar ve yüzde otuz yüzde kırkına kadar oynayıp bırakıyorsunuz ama o çok güzeldi, Souls benzeri çok iyi falan diyorsunuz. İşte ama oynayamıyorsunuz da bit-, bitmiyor. Çünkü bitmesin, bitirilemezsin diye tasarlanıyor bu oyunlar. Dost acı söyler yani. Şu alt kattaki malların yanına bir inelim bakalım öyle bir. Heh, gelin bakayım siz. Artık buraya giriş serbest ama bu kapıdan. Tamam. Ne? Hayırdır birader? Ne mal adamlarsınız oğlum siz? E buraya gelmenin ne manası var ya? Ne oldu şimdi? Elimize ne geçti bu kadar? Hiçbir şey geçmedi elimize. Hmm. Hiç şey bak anlamadım valla. Ha. Neyse mola vereyim, internetten araştırayım ya. İlerletemeyeceksen bırakayım olmazsa bunu. Bilemedim ya. Bir labirentimsi bir şeymiş. Oyun oynanmıyor.